Merhaba, İş Dünyası'na hoş geldiniz. İş Dünyası'nın bugünkü konuğu Metin Aslantaş, Deloitte Türkiye Teknoloji Medya ve Telekomünikasyon Endüstrisi Lideri. Hoş geldiniz.
Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Uzun da olsa okudum gördüğünüz gibi.
Teşekkür ederim.
Az önce isterseniz kısa okuyun, fark etmez benim için diyordu.
Evet, teşekkür ederim. Evet, evet, peki, sağ olun.
Hakkını verelim. Şimdi tabii sizin tarafta tahmin ediyorum ana gündem 5G meselesi. Şimdi Türkiye'nin gündeminde frekans ihalesi gündemini, 5G altyapısı ve frekans ihalesi gündemini takip ettik. Epey de konuştuk üzerine. Biraz konuşalım, yani Türkiye'nin 5G'ye geçişi, geçiş hızı, uluslararası rekabet açısından bulunduğu nokta, önümüzdeki süreçte hangi sektörleri nasıl etkileyecek soruları gündemde. Dolayısıyla şöyle sırasıyla bir özetlemeye çalışalım.
Tabii, memnuniyetle. Şimdi öncelikle hayırlı olsun. Bence Türkiye için önemli, hatta biraz da geç kalmış bir konuydu. Çünkü dünya ile entegre olmamızın en önemli parçalarından bir tanesi de aslında telekomünikasyon altyapımızın Batı ülkeleriyle veya Uzak Doğu ülkeleriyle eşdeğer kalitede olması. Nisan ayı itibariyle biz de diğer birçok ülkede olduğu gibi 5G'yi kullanmaya başlayacağız. Birkaç frekansta biliyorsunuz dağıtıldı. Tabii operatörler kendi önceliklerine göre bu satın almaları yaptılar. Şimdi bundan sonra ben tabii Nisan ayında ilk başta muhtemelen önce telefonlarımızda büyük şehirlerde, büyük şehirlerin belirli merkezlerinde sinyalin güçlü olacağını düşünüyorum. Sonra peyderpey ülkeye yayılıyor olacaktır. Ama bunu yaparken de tabii ciddi yatırımlar da gerekecek. Bu yatırımlar bir yandan da aslında bugünkü jeopolitik konular göz önünde bulundurulduğunda ülkedeki yerli üreticiler için de fırsat olacaktır. Buna da inanıyorum. Özellikle yenilikçi teknolojilerin 5G altyapısını sunan teknolojilerin içerisinde Türk oyuncuların da yer almasını bekliyorum ben. Hem altyapının kuruluşunda hem de ülke satına yayılması konusunda. Özellikle yazılım, belirli konulardaki donanım, radyo tarafındaki donanım ama aynı zamanda bunun yönetimi konusundaki yazılım konusunda da birçok oyuncunun devrede olacağını düşünüyorum. Heyecan verici, ülke için heyecan verici. Ama şeyi de unutmamak lazım, bu işin asıl operatörler için para kazandıran tarafı tabii bizim, yani sizin, benim telefonumuzdaki 5G sinyalini almamız değil. Çünkü biz insan gözü aslında 4G ile 5G'nin arasındaki hızı çok fark etmeyecek bir kalitede zaten sinyali şu anda alabiliyor. Ama Özellikle endüstrideki kullanımı açısından, sağlıktaki kullanımı açısından, güvenlikteki kullanımı açısından 5G sinyalinin ve o sinyalin kullanım alanı açısından çok önemli yeri olacak diye düşünüyorum. Bu da bizim için önemli olacak ülke için.
Peki biraz yani Türkiye ekonomisine, sektörleri değiştirme gücüne ilişkin değerlendirmenizi de tespitlerinizi de merak ediyorum. Yani nasıl bir çıktı bekliyorsunuz bu tarafta? Hangi geri dönüşümleri öngörüyorsunuz?
Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. Ben bugün dağınık yapıda birçok şubemin olduğu bir şirket olsam operatörlerle şimdiden konuşmaya başlarım. Bana benim için bir 5G frekansı ayırın. Ben artık 5G üzerinden kendi network'ümü tamamen wireless, wide area network'ü kullanmak istiyorum derim. Çünkü bu popüler bir kullanım olacak. Yani operatörler büyük sanayi kuruluşlarıyla belki üretim sahalarında on binlerce cihazın, belki birçok şubesi olan bankalarda veya şubeli şirketlerde oradaki teknolojilerin merkeze bağlanması, bunların anlık konuşabilmesi için yeni ürünler sunuyor olacak. Teorikte mümkün, pratikte de görür müyüz? Görebiliriz. Yani bu 5G hızları artık uzaktan önemli doktorların uzaktan ameliyat yapabilmesine sağlayacak kadar sinyali anında karşı tarafa iletebiliyor. Gene tabii bu 5G'nin önemli parçalarından bir tanesi de şimdi coğrafi olarak ülkemiz dağlık bir coğrafya, geniş bir coğrafya. Fiberin gitmediği her yere en azından yüksek hızlı internet erişiminin sağlanabilmesi için de büyük bir avantaj sağlayacak diye düşünüyorum.
Peki şimdi bundan sonrası için özellikle yani hani önümüzdeki birkaç yılda hangi adımlar, hangi strateji ön planda olmalı, nasıl bir yol haritası izlenmeli? Yani konuştuklarımız ekseninde hem rekabet ekseninde hem sektörlerin pozisyonlanması ekseninde işler düşünüldüğü gibi gidebilsin.
Şimdi öncelikle tabii ilk iş <laughs> Nisan'a kadar özellikle operatörlerde olacak. Çünkü ciddi bir altyapı yatırım yapmaları gerekiyor. Bunun yanında ben dediğim gibi donanım ve yazılım tarafında 5G teknolojilerinin Türkiye'den de üretilen teknolojilerin bu networklerin içerisine girmesini bekliyorum. Bu da bizim için önemli. Yani bu ülke için önemli. Çünkü artık herhalde hepimiz mütabıkız ki telekom altyapımız Bir su şebekemiz veya elektrik şebekemiz kadar kritik bir altyapı. Bunu sadece yurt dışından tedarik ettiğimiz cihazlar ve teknolojilerle ayakta tutmanın da belirli jeopolitik riskleri var. O yüzden bu altyapının hakikaten yatırımını yapacaklardır operatörler. Çok ciddi bir fiber altyapı yatırımı gerekecek. Ben bunu hep söylüyorum. Operatörler yaptıklarını söylüyorlar ama bu şey gibi, yani ne kadar yapsanız Türkiye'de o kadar tüketiliyor. Çünkü Türkiye genç bir nüfus, coğrafi olarak geniş bir ülkedeyiz. O yüzden bu yatırımın da devam etmesi gerekiyor. Ama ondan sonra tabii her sektör bu yeni imkanın kendilerine nasıl bir oyun değişikliği sunacağını test ediyor olacak. Daha önce yapamadıkları bazı şeyleri, daha önce toplayamadıkları bazı bilgileri, anlık toplayamadıkları sistemlerinden bazı verileri veya sahadaki cihazlarından toplayamadıkları verileri çok daha hızlı toplayabiliyor olacaklar. Sizler için değişiklik olacak. Artık internet üzerinden yayın bence daha da kolaylaşacak. Operatörler de eskisinden olduğundan daha fazla buna imkan sağlayacak. Orada da hani ben bazı hareketlerin olmasını bekliyorum.
Biraz o taraftan da konuşalım o zaman. Yani şimdi medya, işte içerik dünyası, işte oyun ki bizim çok ön planda olduğumuz bir taraf orası.
Bravo, oyun mesela çok güzel bir örneğe bahsettiniz.
Evet.
Oyun için, oyunun kaliteli çalışması için çok yüksek bir internet bağlantısı lazım günümüzde. Yani bugün büyük oyunların hepsi işte bu ona imkan sağlayacak bir şey.
Yine tabii yani sosyal medya üzerinden giden bir e-ticaret olduğunu da düşünürsek listeye bunu da ekleyebiliriz.
Tabii.
Yani bu taraftaki stratejiler açısından da kritik olduğunu düşünebiliriz o zaman. Yani buradaki hız, buradaki gidişatla paralel diye şey yapabilir miyim, öngörebilir miyim?
Öyle olmasını bekleriz ama göreceğiz. Yani mesela şunu hep konuşuyoruz. Biz de kendi aramızda Deloitte'un içerisinde. Son 3 senede, yani size öyle enteresan bir bilgi vereyim. Ev başına, hane başına Avrupa'da Pay TV veya bu SVOD'ları üyelik oranı 2,5 ile 2,40 arasında sabitlenmiş durumda. Yani siz veya ben kendi evimde 2 ila 3 arasında hizmete abone oluyoruz. 5G geldikten sonra bunun sayısı değişebilir. Ama 5G geldikten sonra birden fazla hizmeti kendi üzerine toplayan şirketlerin de daha güçlü olmasını ve çıkmasını bekliyorum. Ve onun üzerinden siz aslında kendiniz istediğiniz yayını daha hızlı seçebiliyor, yaratabiliyor olacaksınız. Yani bu tip değişikliklerin yaşanması öngörülebilir. Ama her ülkede bunun farklı etkileri oldu. Yani daha yaşlı nüfusu daha yaşlı ülkelerde daha az oluyor ama bizde bence ciddi olacak. Tekrar şeyi söylemek istiyorum.
Biz 2000'li yılların başında ADSL teknolojisini Türkiye'nin her tarafına yaydık. Bu Türkiye'deki internet erişimini bir kademe hızlandıracak ve herkese tekrar ulaştıracak bir teknoloji aslında. En ücra köşeye kadar. Bunun etkisini görüyor olacağız diye tahmin ediyorum.
Peki gelelim biraz teknoloji, medya ve telekomünikasyon sektöründeki son trendlerin oluşmasında, daha doğrusu bunların ön plana çıkmasında önemi olan, katkısı olan Deloitte Teknoloji Fast 50 Türkiye programı. Biraz konuşalım. Uzun zamandır içerik üretiyorsunuz diyeyim.
Tabii.
Biz uzun soluklu bir çalışma bu.
Evet. Aynen. Aynen.
Dolayısıyla her sene bu zamanlarda çıktılarını paylaşıyorsunuz.
Doğrudur.
Neler öne çıkıyor? Yani burada hem şirketler bazında hem trendler bazında hem işte tercihler, eğilimler, az önce konuştuğumuz bu hani demografilerin yansıması anlamında ne dersiniz? Hangi başlıkları paylaşırsınız?
Şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle bu sene bizim için önemli bir yıl. Gurur yılı, 20. yılımız. 20 yıl önce ilk kazanan teknoloji şirketleriyle bugün kazanan teknoloji şirketlerinin arasında tabii dağlar kadar farklar var. Ama 20 senedir biz kendini bir nebze olsun kanıtlamış, 3. 4. senesini bitirmiş şirketlerin göz önüne çıkması, Avrupa arenasına çıkması ki bu önemli bir konu ve daha iyi yatırım alabilmesi için bu Fast 50 programını sürdürüyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Türkiye'deki son 20 kazanan, yani 20 yılın kazananlarının 3'ü Avrupa birincisi oldu büyümede. Gene bu listeye girenlerin, ilk 50 listesine girenlerin her sene yaklaşık %40 ila 45'i bir finansal yatırım alıyor, bir finansal ortak alıyor. Yani büyüme için kendine bir fon bulmuş oluyor. Çok daha klasik teknoloji şirketleri varken bizim tabii çok güçlü olduğumuz yazılım, fintech, content üretimi gibi konularda bizim her zaman listemiz güçlü oluyor. Arada sırada biraz önce bahsettiğim teknoloji altyapısı, telekom altyapısı şirketlerini de burada görüyoruz. Gene son 10 senede gördüğümüz özellikle sürdürülebilir, yenilenebilir enerji alanında teknoloji şirketlerini listede görmeye başladık. Ve bunların sayıları giderek artıyor. Ama ne olursa olsun tabii dünyanın trendlerine takip eden Türkiye'deki çok canlı bu ekosistemi aslında Avrupa arenasına çıkarıp bakın bizim de bunlarımız var deyip bunların daha iyi pazarlar elde etmesine. Çünkü bakın bu Bir teknoloji şirketinin çok hızlı büyüyebilmesi ve unicorn, decacorn olabilmesi pazara bağlı. Ve Amerika'da nasıl bu pazar çok büyük olduğu için orada çok hızlı büyüyebiliyorlarsa bizim de aslında kendi hinterlandımızda bunu becerebilmemiz için Avrupa pazarına, Orta Doğu pazarına bu şirketlerin girebilmesi lazım. O açıdan bu programı çok önemli görüyoruz. 20 senedir de bu ekosisteme ciddi bir katkı verdi. Bunu da devam ettirmeye elimizden geldiğince çalışacağız.
Şimdi şunu merak ediyorum. Özellikle bu 20 senede hani Türk şirketler açısından gördüğünüz dramatik farklılaşmalar neler? Çünkü çok uzun bir süredir içerik ve işte know-how'la temas etme şansımız olduğu için merak ediyorum bunu.
Ben şöyle söyleyeyim, klasik telekom altyapı şirketleri daha ilk senelerde kazanırken şimdi çok enteresan yazılım şirketleri, gaming bundan 2015-14 öncesinde hiç yoktu.
Çok hızlı bir mesafe aldı değil mi o taraf?
Tabii. Türkiye'deki, yani Türkiye dünya çapında, dünya klasmanında oyuncuların olduğu, üreticilerin olduğu bir pazar ve ülke. Hani bu hakikaten gurur duyulacak bir şey. Gene keza fintech tarafında öyle ürünler oldu. Sağlık teknolojisi tarafında ürünler oldu. Mesela bir kazanımımız meditasyon uygulamasıydı. Ama Avrupa'nın en büyük meditasyon uygulamalarından birisi oldu. Yani bu daha ne diyeyim içerik üreticilerinin ürettiği şeyler oldu. Çok yani girişimler konusunda ben şuna inanıyorum. Fikir konusunda hiçbir eksiğimiz yok.
Burası güçlü kasımız burası mı?
Güçlü kaslarımızdan birisi burası. Bizim tekrar aynı şeyi söylüyorum. Fikir var, bir şekilde para da bulunabiliyor yeteri kadar olmasa da. Ama zaman teknolojiye yatırımcılar her zaman bir bakmak istiyorlar. Ama asıl şey hızlı büyüyebilecek pazarlara açılıp kendi marketingini yapıp şirketi gerçekten iyi bir ölçeğe getirebilmekte. Bu kolay bir şey değil.
Yani daha uluslararası bir hikaye yaratmaktan bahsediyorsunuz.
Kesinlikle. Zaten yapanlar da bugün hani bunu bu 20 senede yapanlar da gurur tabloları olarak bugün Türkiye'nin dekakornları olarak dünya arenasında yerlerini aldı. Yani bu hakikaten tabii bu arada biz bu 20 yılda kazananların bir elin dekakorn olacakların bir elin beş parmağını geçmeyeceğini biliyorduk. Ama bunların çıkması da aslında bizim için gurur kaynağı. Çünkü en iyi olan kazanacak, diğerleri yolda çeşitli sebeplerden eleniyor olacak.
Bundan sonra hızlanmasını bekliyor musunuz?
Bundan sonra farklı konularda hızlanmasını bekliyorum. Yani işte bu 5G özellikle belirli altyapı konularında bazı şirketlerin hızlı büyümesine yol açabilir. İkincisi, Amerikan yönetiminin geçen sene değişmesiyle beraber sadece Avrupa'da değil, yani bizde değil, Avrupa'da değil, her yerde biz data center'larımızı kendi ülkemizde tutmalıyız. Her şeyi cloud, yani başka bir yerde ülkede tutulan cloud'a çıkamayız. Öncelikleri belirdi. Bu yatırımlar artacaktır. Bunlara yatırım yapan büyük şirketlerin olduğunu göreceğiz. Yani bunların hakikaten ve bunun sebebiyle mesela çok ciddi enerji teknolojisi yatırımı göreceğiz. Çünkü bu büyük data center'ların, veri merkezlerinin çalışabilmesi için büyük enerji yatırımlarına gereksinim duyulacak. Yani bu liste değişecek.
Bu dediğiniz aslında piyasa fiyatlamalarında da gördüğümüz bir şey. Çünkü özellikle Amerika tarafındaki o dev teknoloji yatırımları, o kastettiğiniz üzere yani enerji tarafında da bir hızlanma beklentisini körüklediği için o tarafta da yukarı yönlü hareketleri görüyoruz piyasa tarafında da. Dolayısıyla bu konuştuğunuz tema önümüzdeki dönemde çokça konuşacağımız, çok da hızlı bir tema olma özelliğiyle gündemimizden düşmeyecek gibi duruyor.
Öyle tahmin ediyorum. Aynen öyle. Yani daha çok heyecan verici konular olacaktır. Bugün tabii AI'ye hiç değinmedik. Ben özellikle değinmedim. Zaten herkes AI konuşuyor.
Az önce dediğim o yüklü yatırımların özünde hep zaten AI var.
Evet.
Yani
Yani o çünkü o data center'ların ciddi bir oranı AI için çalışıyor olacak. Bizim için, yani bizim ülkemiz için hem risk hem de büyük avantajlar getireceğini düşünüyorum. Ben hatta çevremdeki dostlarıma da söylüyorum. Hani çocuklarımıza prompt engineering öğretmemiz lazım diye. Yani AI ile konuşmayı öğretmemiz lazım. Ama bunu yapan çok farklı bir yere gelecek. İşte bu şirketleri de listede görüyor olacağız.
Çok çok teşekkür ediyorum Metin Aslantaş, katıldığınız, eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ve çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir haber aktararak bitirelim programı. Eco Green Enerji Holding Yönetim Kurulu Başkanı Osman Uğurlu şirketin halka arzına ilişkin açıklamalarda bulundu. Bloomberg HT'ye kulak vererek noktalayalım. Hoşça kalın. Yarın